Sürükle ve bırak. Bu yetkinlikle öğrencilerinizden etrafa serpiştirdiğiniz nesneleri doğru yerlere sürüklemelerini isteyebilirsiniz. Satranç tahtası bunun için muazzam bir örnek. Öğrenci gelip satranç tahtalarında taşları nasıl yerleştireceğini birebir deneyebilir. Ardından check dediğinde neyi doğru yapıp neyi yanlış yaptığını görüntüleyebilir. Böyle bir etkinlik hazırlamak için düzenleye geldik. Başlığımızı yazdık. Ardından background image kısmından resmimizi seçiyoruz. Yani arka planda ne olmalı? Satranç tahtasını seçtik. Resmi düzenleyebilirsiniz. Telif hakkına dikkat edin lütfen. Telif hakkı bilgilerine girin. Ardından resmin ölçülerini yazın. Task alanına geldiğimizde hangi taşın nerede olması gerektiğini editleyerek belirleyebiliriz. Bu biraz oyalayıcı olabilir ama alıştıktan sonra pratik hale geleceksiniz ve çok kısa zamanda hazırlayabileceksiniz. Bunları tek tek yerleştirin, doğru şekillerde hazırlayın. İsterseniz dediğim gibi edit yaparak daha farklı seçenekler belirleyebilirsiniz. Overall feedback alanına geldiğinizde öğrenci yüzde yüz başarı sağlarsa ona gidecek geri bildirimi bu şekilde yazın. Davranış ayarları burada sıfır olarak gözüküyor. Bu sistemsel bir hata, sizi yanıltmasın. Esasında şu boşluk davranış ayarlarıdır. Buradan siz tüm detayları yapılandırabilirsiniz. Şu an için İngilizce ama sonrasında Türkçe'ye çevrilmesini umuyoruz. Zorlandığınız yerde herhangi bir çeviri programından da yararlanabilirsiniz. Retry tekrar olduğunu biliyoruz. Daha önceki uygulamalarda karşılaştık. Bütün aktivite için toplam bir puan verebilirsiniz. Yanlışları uygula seçeneğini seçerek öğrenci yanlış da yapsa sürükleyebilir. Puanı açıklama kısmını seçebilirsiniz. İsterseniz arka planın opaklığını derece olarak buraya yazabilirsiniz. Highlight olacak mı, olmayacak mı? Bir parlama gerçekleşecek mi? Bunu belirleyebilirsiniz buradan. Mesela sürüklerken bir parlama olsun diye seçebilirim. Ardından toplam puanı göster, başlığı göster ve son olarak Enable Full Screen, yani tam ekran mümkün mü diye soruyor. Bunu da seçebilirsiniz. Bunları tamamladıktan sonra görünüme geldiğinizde etkinliğiniz hazır olmuş olacak.